Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie Dream House oyunu oynayacağız. Ay çok güzel bu. Ben en iyisi olmuşum yani. Ayakkabılarıma bakar mısınız? Elbisem güzel, mosmor elbisem. En sevdiğim renk. Burada da Barbie karakterleri. Ah, bayıldım bu elbiseye. Çok beğendim. Giymek istiyorum. Alabilsem. Ya, daha güzel. Hem de Chelsea'nin kıyafeti. Alamıyoruz. Alamıyoruz. <laughs> Aa, çok güzel saçlar. Bayıldım. Hop, çok kötü saçım oldu. Ama ben güzel aldım. Hat remover. Hat remover. Evet. Hat remover. Şöyle ben izin verirseniz yüzümü değiştirmeye gidiyorum. Yok, değiştiremedim arkadaşlar. Şimdi oyunda şu kediciyi bir alayım. Ama niye benim topuklu ayakkabılarım var? Çok kötü görünüyorlar. Ben beğenmedim topuklu ayakkabılarımı. Öf ya. Ben Stacy gibi giymek istiyorum. Aa, iPhone'a bakayım. Bir dakika, ben iPhone'umu tutmuyorum ki. Bizim ev nerede? Bizim ev, bizim ev. Yok bu bir, böyle minibüs mü olur? Çok mu kardeşimiz var? Loud House'da mıyız? Oo, ışıklar. Bayıldım. Disco. Ben de disco var zannettim. Yerde mi kalıyor bunlar ilahi? Oo, koptilli ha? Koptil. Yok yok, koptil yokmuş. Bir dakika. Evde otomat olur mu hiç? Otomat hem de. Evde. Bu çıplak. Bu çıplak yani. Şimdi ben A T V'yi açacak. Aa, benim gibi balıklar. Canım balıklarım. Size benim eski balıklarım gibi çok iyi bakacağım. Memo camdan çıkmaya çalışıyor. Memo. Ay bakayım şöyle bir şeylere de. Ey, çok güzellermiş. Evet evet evet. Şöyle Instagram'a gireyim de Celina o sıfır bire bakayım. Ee, yok biraz da popcorn mu yesem, nem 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 nem. Gerçekten ağzıma koyuyor muyum ben?
Ay çok güzeller. Bir tane fotoğraf mı çeksem? Şimdi salonu çekeyim bari. Ay çok güzel. Hmm, evet evet güzelmiş. Nasıl çıkacağız ya biz? Telefon havada uçuyor. Allah'ım ya Rabbim. Evet işte birazcık şöyle sanat yapalım. Ay, el, telefonla bakmam lazım. Çok iyi sanat yapıyordum arkadaşlar ama şey. Oyuncaklar mı? Ben oyuncak oynayacak mıyım? Şu an oyun... Oy benim güzel... <laughs> Üzgünüm. Basketbol oynamaya geldim çocuklar. Bu çok iyiymiş ama telefonum kırılacak. Huu, telefonum kırılacak. Huu, anam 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 anam. Popcornları hep yere döktüm. Üf. Na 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 na. iPhone, Apple bu. Ay çok güzel. Ay çok güzelsiniz ya. Ay çok güzelsiniz. Bir selfie çekeyim böyle. Ay çok güzel. Aa merhaba. <laughs> Na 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 na. Saçlarım çok güzel. Güller. Her şey çok güzelmiş. Şimdi kim yaptıysa bu oyunu. Çıkamıyorum ya. Gidemiyorum. Ben burada takıldım. Allah Allah. Emin, elim havada kaldı arkadaşlar. E, oyuncak oynayacak yaşa geldim zannettim ben de. Evet çocuklar bakın benim gösterme.
Wash your hands. La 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 la. Biraz duş yaptım. Kazağımı, pantolonumu, saçımı açtım. Bayıldım. Bayıldım. Ay çok güzel. Selfie çekelim mi? Kız selfie çekelim mi? Hıh, zaten garip giyiniyordu. Garip giyinenle selfie çekilir mi hiç? Oo, havuz ha? Aa, selfie! Ay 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 telefona basılacak. Şimdi selfie. Evet arkadaşlar, burada da videomuz bitiyor. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.